Demek yeğenimle evleneceksin. Çok da zenginsin ve bütün aylaklara da bakacaksın, öyle mi?
Öyle.
İyi, mübarek olsun.
Amcacığım, Apti canına kıymış olmasın, hiçbir yerde yokmuş.
Amcan diyelim senin hem vallahi hem billahi. Mirasımdan da zırnık alamazsın. Al zengin kocanı kafana çal. Yalnız şunu da iyi bilin. Bu ev de benim. Hadi bakalım dışarı. Hepiniz dışarı. Dışarı!
Damat bey, bir şey söylesenize.
Hadi lan dışarı dedim sana! Sen de şunu bilmiş ol delikanlı. Bir kocaya hayretmeyen kadın ötekine de hayretmez.
Bunu takdir ederim beyefendi. Madem ki küçük hanımı mirasınızdan mahrum ediyorsunuz, ben de nişanı bozuyorum. Artık açıklayabilirim amca bey. Ben hepsinden daha züğürtüm.
Ya.
Evet. Ava giderken avlandım.
Sahtekar alçak seni!
Düzenbaz herif seni! Seni yalancı namussuz düzenbaz seni!
Apti abi burada yok!
Söyleyin lan densizler, Abdi'yi nereye koydunuz?
Amca bey, damadınız çok kıymetli galiba.
Evet, sana ne?
Aa, sana ne derseniz onu bulamazsınız. Fakat bana 50.000 lira verirseniz yerini gösteririm. Evet, 5 milyon peşindeydim, şimdi 50.000 liraya razıyım. Ne kadar da tok gözlüyüm değil mi?
Yürü bakalım, göster yerini. Siz de toplayın bohçanızı yallah.
Abdi abi! Abdi abi! Nasılsın Abdi abi?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz.
Ne haber uzun? <laughs> Ne haber lan? <laughs> Hoş geldin amca bey.
Abdi oğlum.
Vallahi benim hiçbir suçum yok. Beni kaçırdılar. Aha bu alçak enişte bey kaçırdı.
Bırakın şimdi gevezeliği. Ver bakalım paramı.
Ne yazıyorsun amca bey?
Al bir daha gözüme görünme. Hadi evlat, gedek buradan, hadi.
Bir dakika amca bey. Sana bir çift sözüm var. Eşol eşek. Oh be! <laughs> Yürüyün çocuklar. <laughs>
Yaşa be Abdi abi! <laughs> Nasıl olsun herifi?
Dur hele, üzme beni. Bak hele, ne işiniz var burada? Niye geldiniz?
Elinizi öpmeye geldik amcacığım.
Çekil hele, ben de buralar.
Aa.
Bir kusur ettik, siz bizim büyüğümüzsünüz.
Sen veli nimetimizsin amca.
Ya veli nimet, veli nimet!
Bundan sonra her emrinizi yerine getireceğiz.
<laughs>
Ya.
Beni gene dövün ama affedin.
Ya, demek aklınız başınıza geldi.
Geldi efendim.
Geldi, geldi ya amca.
Çok pişmanız, sizden bin kere özür diliyoruz. Affedin.
Affedin, ne olur amca, affedin.
Benden değil, asıl oğlum Apti'den özür dileyin. Ha? Nerede bu? Nereye gitti bu be?
Hakkını helal et.
Helal olsun yavrum.
Bunları size getirdim. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Abdi abi?
Memleketime.
Bir daha hiç gelmeyecek misin?
Bilmiyorum. Hoşça kalın.
Güle güle Abdi abi. Yazık ya, gidiyor. Güle güle Abdi abi. Güle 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 abi. Güle güle abi.
Senden özür dilemeye geldim. Beni affet.
Yok canım, affedecek bir şey yok.
Var. Ben budalanın biriyim. Seni anlayamadım. Ne olur, olanları unutalım. Bin arabaya.
Niye?
Balayına gideceğiz.
Ama bak, bu sefer güvey olurum. Olur mu?
Olur peki. Oldu en sonunda oldu bim bom.
Bineyim.
Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom.